Basketbol Gençler Ligi Kızlar B Grubu sekizinci hafta müsabakasında Düzce Atletik evinde Botaş Spor'u konuk etti. Maçta ilk çeyrek on bir yirmi beş Botaş'ın üstünlüğüyle tamamlandı. İkinci çeyrekte üstünlüğünü koruyan grup lideri Botaş soyunma odasına yirmi dokuz kırk yedi üstünlükle gitti. Üçüncü çeyrekte Botaş yirmi beş sayı atarken Düzce Atletik on iki sayı üretebildi. Üçüncü çeyrek kırk bir yetmiş iki ile tamamlandı. Düzce Atletik kendi sahasında Botaş Spor'dan kırk sayı fark yiyerek maçı elli üç doksan üç kaybetti.